Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Aşk Mantık İntikam dizisinin iki başrolü diziden ayrılıyor. Dizide Çınar ve Çağla karakterine hayat veren oyuncular ekibe veda edecek. Melisa Döngel dizide Çağla karakterini canlandırıyordu. Özellikle izleyici tarafından Çağla karakteri hiç sevilmiyordu. Bakalım bu ayrılık diziyi nasıl etkileyecek? Öte taraftan da Burak Yörük'ün canlandırdığı Çınar karakteri de diziye veda ediyor. Çok büyük ayrılıklar, dizinin başrollerindeki isimlerin ayrıldığını görüyoruz. Bakalım dizi nasıl etkilenecek? Yerine yeni gelen isimler de var. Dizide Ozan'ın asistanı rolünde Sebahat Kumaş'ın dahil olduğu, yine karakterin annesini ise Elçin Atamgüç canlandıracak. Bakalım bu ayrılıklar diziyi nasıl etkileyecek? Özellikle dizi son günlerde, son haftalarda reytinglerinde bir düşüş yaşamaya başlamıştı. dört bandının altına bile gerilediğini görmüştük. Yani reytinglerde zor durumlar yaşıyor. Bakalım bu kötü gidişata dur diyebilecekler mi? İzlediğiniz için teşekkürler.